Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Beyler dün e, Facebook sayfamızda da kuşları yayınladık. Kuş sahibi gerekli açıklamayı da yaptı. Beyler bin dokuz yüz doksan ikiden beri beslenen Şeref Ağa kuşlar arkadaşlar. Facebook sayfamız Murat Bekli. E, girip kuşların hakkında detaylı bilgiyi oradan da öğrenebilirsiniz. Kuşları biz böyle size kısaca bir tanıtalım. Beyler kuşlar bin dokuz yüz doksan ikiden beri beslenen Şeref Ağa kuşları, bilginiz olsun. Toplam dün on dokuz tane on dokuz adet kuş aldık. Özellikle kuşları seçe seçe aldık. Takkallar da vardı bunların altı, bunların yanında. Biz düz olarak seçim yaptık. Çünkü düzlerin altından da takkalı çıkıyor. Takkalların altından da düz çıkıyor. Beyler bu kuşlar taklayı dönene kadar çatının etrafında uçan, taklayı döndükten sonra kendini buluta çeken, bulutta başlayan, tam benim yani sevdiğim oyun tarzı. O şekilde başlayan kuşlardır. Kuşlarımızın içinde anne, baba, dedeye kadar kuşlarımızın içinde hepsi var. Arkadaşlar bir tane bakın kuşlar standart oynayan kuşlar, altmış yetmiş metre oynamaz. yirmi metre nizami adam gibi oynayan, yere alçak kalan çok çalışkan kuşlar. Bu kuşların içinde şimdi bir tane dede olarak tek bir Arap erkek çok uzun mesafe yapmış. O da seksen yüz metrelere kadar bulmuş ama tek bir tane çıkmış. Kuşlarımız bu şekilde beyler. Şeref Ağa kuşları doksan ikiden beri beslenen orijinal. Bakın bunlardan da özü kuş sahibinde dinlersiniz. Yok. Boş konuşanlar inanmayın derim. Arkadaşlar bu kuşların yanında şimdi şu anda bakın masada dört tane beyaz var. dört beyaz. Beyler bakın. Bu dört tane beyazın bunlarla alakası yok. Kuşların da arkadaşlar bu kuşların da Ankara'da üç kupada kuşların aslı dumanlı beyler. Bakın bu kuşlar dumandan çıkma. Dumanlı ve dumanlı benekten çıkma. Altlarına böyle dumanlı beyaz yavru verir. Ankara'da üç kupada da çok büyük derece değil, birincilikleri de var yani kuşların. Kuşlarımız o şekilde dört tane de bakın çok fazla yok. Sadece dört tane beyazımız var. Bu dört beyazımızın da iki tanesi, iki ya da üç tanesi olmaz lazım.
İki tanesi hazır. Mavi boncuk, kırmızı boncuk.
Bu değil mi?
Aynen ikisi.
Bunların ikisi de arkadaşlar böyle tek atla, tek atlamaya başlamış kuşlar.
Aynen. İkisi.
Bundan bu. Bu muydu?
Evet.
Bundan bu tek atlamaya başlamış kuşlar bakın. Beyaz olarak alıp alabileceğiniz en güzel kuşlar. Kuşlarımızın da sonuna kadar arkasındayız.
Yarın beyler Salı günü saat yirmi bir otuzda YouTube Sarı Murat Canlı Mezat'ta kuşlarımız çıkacak. Çok fazla da kuşumuz yok. Yani toplam kaç tane var ki?
Genelde otuz tane vardır herhalde.
Ya otuz tane yakın kuşumuz var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alan iyi kuşlar alır. Şimdilik Allah'a emanet olun. Yarın saat dokuz buçukta görüşmek üzere arkadaşlar.
Şöyle kuşlar da bir gösterelim. Yakından şöyle. Ne alacaklarını da bilsinler. Allah'a emanetsiniz.